Yol üzerinde şöyle bir kafede e, mola verdik. Ama içeride oturacak yerleri yokmuş. Biz de böyle birer tane kiş aldık şeyle, vejeteryan. Ispanaklı, tadı çok güzelmiş. Dişlerimi kontrol ediyorum arada ıspanak kaldı mı diye. Çünkü benim adetimdir. Bir şeyler yediğim zaman böyle delil bırakırım arada. Şu anda biz e, Fransa'dayız. Tatilimiz son sürat devam ediyor. Bugün Fransa'da çok güzel bir köy var. Orayı gezmek istedik. Köyün ismi Riquewihr. E, Fransa'ya girdikten sonra bir kahve içelim diye o kafede durduk. Gözümüze kiş ilişti. İşte vejeteryan bir kiş, birer tane kiş aldık ama kafenin oturacak yeri yokmuş. Öyle olunca kahvemizi orada içmemeye karar verdik. Ayaküstü hemen kişimizi yedik. Şu anda da yaklaşık olarak bir on kilometremiz var. on kilometre sonra Riquewihr'da olacağız. Ben yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Tabii ki Fransızlar çok daha farklı telaffuz ediyorlardır. Almanlar bu şekilde telaffuz ediyor. Arkadaşlarımdan bu şekilde öğrendim. Çünkü ismi o kadar böyle enteresan yazıyor ki alfabe salatası gibi görüntüsü. Yani okuması gerçekten bizim için, Türkler için çok zor. Her neyse. Ee, bu köy bin iki yüz kişilik nüfusa sahipmiş. Dün çünkü internetten araştırdım biraz. Ancak bu oran yaz aylarında iki milyona fırlıyormuş. Çünkü turistik bir şehir. Ayrıca burada şarap üretiyorlar. İnanılmaz güzel evler var. Zaten Fransa'nın gerçekten bütün şehirleri ayrı ayrı güzel. Ee, haricinde başka neler vardı? Ha, buranın köy denmesinden Riquewihr halkı hiç hoşnut değilmiş. Şehir denmesini istiyorlarmış. Ee, şarap ürettiklerini söyledim mi? Hepsi şarap üretiyorlar. Gidelim, görelim bakalım, gezelim. Ee, ilk defa gideceğim için ben kameramı da yanımda almayı tercih ettim. Şimdi kameramı döndüreyim. Şu küçük küçük köylerden geçiyoruz. Biraz göstereyim size de. Karşıdaki bağları görüyor musunuz? Ne kadar çok ve buranın bütün çevresi bu bağlarla çevrili. Şu gördüğünüz bina belediye binası. Yaklaştırıyorum.
Si la rigueur et la vengeance les font haïr, ta Loi, que le pardon, que la clémence, mon Dieu, mon Dieu, les ramène en séjour vers toi. Que le
<laughs> Biraz ısıtayım yüzümü. Çok üşüdüm. Ellerim falan dondu. Arabada bırakmıştım eldivenimi. Şunu almışım yanıma Allah'tan beremi. Geçirdim kafama. En azından kafamı koruyayım değil mi?
Rappelons-nous son précepte sacré.
Evlerin güzelliğini görüyor musunuz? Muhteşem. Hepsi pastel tonlarda, birbirinden farklı. Sanki böyle birbirleriyle yarışıyormuş gibi. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok beğendim burayı.
Rappelons-nous son précepte sacré.
Sanırım burada kahve içip ısınabiliriz. Bir girelim bakalım. Allah'ım dondum. Girdim içeriye. Kahvelerimizi söyledik ama burada fotoğraf çekmek yasak. Video çekmek yasak. Aman olsun, sıcak olsun da. Ellerim falan dondu. Bu da yasak değil herhalde, değil mi? Mis gibi kahve. Bakın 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 bakın. Kafeden çıktık şimdi. Hemen size şu kısacık anlatayım dedim. Kafeye girer girmez kafe nezih gözüküyor. Pastalar falan muhteşem gözüküyor. Hoş, ben Fransız pastalarını sevmesem de. Ee, sağ tarafta hemen bir şey asmışlar. Ee, şey yazıyor. Kamera ve fotoğraf makinesi yasak. Siz ona bakana kadar bir tuvaletlere baksanız diyorum. Ben daha ne Almanya'da ne İsviçre'de yakın tarihte gittiğim için ne Avusturya'da hiçbir zaman böyle bir şey görmedim. Türkiye'de keza bizim tuvaletlerimiz artık gerçekten pırıl pırıl. İnanın bana bu kadar her girdiğiniz yerde ellerimi yıkayayım diye lavaboya gittim. Leş gibi ya. Bu kadar <laughs> hijyenden haberi olmayan bir yer olamaz yani. İnanılmaz pis tuvaletleri. Gerçekten parfüm boşu boşuna hani burada Fransa'da üretilmemiş. Bunu hemen böyle bir anlatayım dedim.
Az önce yine bir kafeye girdik. İçeride neler var bakalım diye. Bayan bize bu kurabiyelerden ikram etti birer tane. Ay öyle bir güzel yapmışlar ki muzlu ve küçük küçük çikolata taneleri var. Öyle olunca böyle iki yüz gram aldık. Şimdi yolda bunu yiye yiye eve geriye döneceğiz. Aman, gözümü güneş aldı. <laughs> Güneş çıktı. Arabaya bindik. Güneş iyice açtı. Arabanın içi tabii sıcacık. Ama epeyce bir soğumuştu hava Riquewihr'da. Şimdi artık eve doğru ilerliyoruz. Ben de videomu burada sonlandırıyorum. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Biraz kısa oldu sanırım ama olsun, bir değişiklik oldu bizim için de. Sizin için de umarım ki öyle olmuştur. Ee, lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Si la rigueur et la vengeance le font haïr ta sainte loi, que le pardon, que la clémence, mon Dieu, mon Dieu, les ramène en séjour vers toi. Que le pardon et la clémence, oh mon Dieu, les ramènent vers toi. Mon Dieu, mon Dieu, les ramène en séjour vers toi. Rappelons-nous son précepte sacré, Nos bras l'enfant égaré, nous rappelons son précepte sacré. Ouvrons nos bras à l'enfant égaré. Si la rigueur et la vengeance le font haïr ta sainte loi, que le pardon, que la clémence, mon Dieu.